Salam hər birinize dostlar, videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte kart videosunun birinci bölümüyle karşınızda. Birinci bölüm için sizlerden 36 30 beğeni ve 30 abone istəyirəm və çəkək videomuzu. Burada isə bu ikisi futbol kartlarıdır, bu ikisi də Şimşek McQueen və Spider-Man kartlarıdır. Nə olar ki, abunə olun da. Abonemizin də sayı artsın. 50 abunə. İndi çəkək videomuzu. Başladıq buradan. Bu Spider-Man. Bu Spider-Man uşaq. Bunu bilmirəm. Bu Spider-Man, Superman. Bu Superman. Bu da Spider-Man. Bunu bilmirəm. Bunları qoyaq. Bu Şimşek McQueen. Bunu bilmirəm. Bu da Şimşek McQueen. Bu da Şimşek McQueen çeşici, o birisi maşınları bilmirəm. Bunu da bilmirəm. Bunu da bilmirəm. Şimşek McQueen bunu bilmirəm. Bunu da bilmirəm. Bir de bunu da bilmirəm. Bu da Şimşek McQueen. İşte bunları koyduk. İndi isə keçək buna. Bu Lewandowski, bu Pulisic, Varane, Bale, bir də Alvarez. Bu Neymar, bu da Ronaldo. Ve dostlar, videonun da sonuna geldik. Videomuz bu kadar oldu. Sizlerle görüşmek ümidiyle sağ olun, salamat kalın. Özünüze de yaxşı baxın. Da abone olup videoyu da like atmayı unutmayın.